Kuşkonmazlı arpa şehriye risotto yapacağız bugün. Yani risotto gibi diyelim. Tam risotto değil aslında. Daha önceden kanalda buna benzer kuskuslarını yapmıştık. Ben arpa şehriyeyi çok seviyorum. Kuşkonmazın da artık yavaş yavaş böyle sonları diyebiliriz. Zaten Mayıs gibi böyle o esas böyle güzel kuşkonmazı yiyoruz. Ama hazır elimizde kuşkonmazımız varken şöyle yaz sonuna kadar yapabileceğiniz nefis bir tarif vermek istedim sizlere. Normal risottoyu kanala çekelim bu arada. Kışa doğru böyle bir sonbahar yağmurları gelince şöyle güzel bir mantarlı risotto çekelim. Ama şu an hazır mevsimimiz kuşkonmazken güzel bir kuşkonmaz arpa şehriye yapacağız. Ocağa geçmeden önce kuşkonmazları, soğan ve sarımsağı şöyle hızlıca bir doğrayacağım. Sonra da ocakta pişirmeye başlayacağım. Soğanımı küpler halinde doğruyorum. Ocağımın altını açıyorum. İçine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve bir yemek kaşığı tereyağı atıyorum ve eritmeye başlıyorum. Soğanları atıyorum içine. Soğanları hafifçe pembeleşene kadar kavuracağım. İçine sarımsakları ekleyeceğim. Soğanlarım ve sarımsaklarım pembeleşti. İçine şimdi arpa şehriyeyi ekleyeceğim ve böyle tatlı bir kahverengi renk alana kadar kavurmaya devam edeceğim. Şimdi arpa şehriyem böyle altın sarısından kahveye çalan çok güzel bir renk aldı. İçine kuşkonmazları atacağım. Hızlıca bir karıştırıyorum. Üzerine de bir bardak arpa şehriye koymuştum. 2 bardak su ekleyeceğim. Kaynar su. Bu da 2. İçine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Karıştıracağım. Bir de eğer evinizde varsa bulundurabilirsiniz. Ben genelde böyle artan ve kalan fesleğenleri, biberiyeleri bozulmasınlar diye böyle kurutuyorum. Bir tane kurutulmuş biberiyeyi tencerenin içine atıyorum. Kapağını kapatacağım. Ufak ocakta en kısıkta suyunu çekene kadar pişirmeye devam edeceğim. Şimdi içindeki biberiyeyi atıyorum. Burada tereyağım vardı. Önce şöyle bir karıştıracağım. İçinde bir kaşık kadar böyle su bıraktım. Böyle hafif bir kremamsı kıvamı olsun istiyorum. Şuradan koca parça tereyağını şöyle içine attım. Aynı şekilde parmesanı da ekliyorum. Ve bunu tereyağı eriyip parmesan da böyle krema kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam ediyorum. İçine de biraz taze çekilmiş karabiber koyacağım. Ve tarifimiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Umarım tarifi denersiniz. Kanaldaki buna benzer diğer tarifleri videonun sonuna ekleyeceğim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.